ING eski köye yeni adet.
Evet, çaylar.
Vapur iskelesinden gelenlere bakacağız biraz.
Çay isteyen yeni demlendi. Ben ING Bank'ta genel müdür yardımcısıyım.
Ben de havacıyım yani.
Hocam ben de bankacıyım.
Seçil Refik, ben ING Bank'ta çalışıyorum.
Biz genel müdür yardımcısı.
Evet.
Kartvizitli garsonumuz. Bendeniz Müjdat Orcan. ING Bankası'nda pazarlama direktörüyüm.
ING.
Biz aslında bugün Turuncu Cumartesi diye bir projemiz var.
Yöneticilerimiz, şube müdürlerimiz, genel müdürlük çalışanlarımız, genel müdürlükteki genel müdür yardımcılarımız müşterilerimize daha yakın olmak için baloncu oluyoruz. Gemide çaycı oluyoruz. Böyle bir projeye giriştik.
Dolayısıyla şoförünüz olarak karşınızdayım. Merhaba. <laughs> Merhaba.
Yok yok, biz sonra alırız. Siz buyurun buyurun. Teşekkürler. Böyle bir proje başlattık.
Yani birebir müşteriyle konuşabilmek çok önemli bir şey.
Sen bir dakika durur musun burada? Para biriktiriyor musun? Evet. Nerede biriktiriyorsun paranı? Burada. Kumbaraya mı koyuyorsun?
Kumbaraya koyuyorum, size veriyorum diyor.
Bize veriyorsun kumbaraya koyup. Al bakalım. Mutlaka para biriktirmeye devam et, tamam mı?
Ev için falan nasıl kredileriniz arttı mı? Vallahi Düşünüyorum ama var da.
Ev almayı düşünüyorsunuz galiba. Kartımı saklayın o zaman.
Saklayacağım, saklayacağım.
Turuncu Cumartesi. Tövbe estağfurullah.
Biz de buradayız.
Sağ olasın, sağ olasın.
ING eski köye yeni adet.
Ne güzel.
Je parle français. Si.
Non parle français. Tamam.